Gözünü seveyim hemşirem. Hadi ne olur hatırlamaya çalış.
Ya düşünüyorum işte, bir dakika ya.
Melek lütfen. Bak savcı gelmeden bulmamız lazım yüzüğü. Elinde miydi, bir yere mi kaldırdın hatırla.
Yok babacığım yok. Vallahi lavabonun o T borusuna kadar baktım. Yok.
Melek. Ne olur.
Ya hatırlasam niye söylemeyeyim ya? Ya hem sen niye ilk başta söylemedin o yüzük senin için değil diye? Ya of Ferit ya of.
Of of.
Vallahi of. Benim de şurama öküz oturdu babacığım. Ya ne sıkıcı ortam oldu. Kızcağızın da kafası fazla karışmasın. Biz çıkalım bir rahat nefes alsın.
Meleğim. Üzülme. Özür dilerim. Zaten hepsi benim kabahatim. Senin bir suçun yok. Ben seni hep mutlu görmek istiyorum lütfen. Tamam.
Sinan?
Kim Sinan ya?
Ya şaşkın, dur bir dakika. Şu Tahir Yüzbaşı'nın postasının adı Sinan değil miydi?
Evet.
Ya bak kimsenin günahını almak istemiyorum. Ama siz çıktıktan sonra Sinan geldi. Yüzük de masanın üstündeydi.
Hı.
Merhaba.
Merhaba, ben de sizi görmeye geliyordum.
Gerçekten mi?
Şu yüzükler konusunda bulunamayan üçüncüsü neye benziyor acaba?
İşte buna.
Anlayamadım.
Albaya müjdeyi vermeye gidiyorum. Üçüncü yüzüğü bulduk. Diğerlerinden 1,5 metre ötedeydi.
Bana bakın, Tahir Yüzbaşı'ya şikayet ederim sizi.
O dilini var ya koparır yediririm sana.
Beni böyle korkutamazsın Ferit.
Şaka mı yapıyorum lan ben? Ha? Eğer Şakir hapse düşerse, eğer Tahir Yüzbaşı'ya o yüzüğü buldum diye gidersen öldürürüm seni Sinan. Öldürürüm, şu kadar da içim yanmaz.
Bak babacığım. Diyelim ki Ferit affetti. Değil mi? Benim hayatım zaten kaymış. Ama ben seni öldürmem. Ben seni niye öldüreyim? Ama şerefim üzerine yemin ediyorum ki o kar topunun hapiste yatacağı her ay için senin şu parmakların yok mu? Onları da her birini keserim bak.
Ben de değil ya, hırsız mıyım ben?
Hadi lan!
Dur Ferit dur. Hamza bir dakika bir dakika. Bak Sinan. Bak ben kimseyi incitmeyi sevmem, tamam mı? Tamam. Belki sen almadın yüzüğü. Ama bir dinle. Bak. Kartopu bu yüzük meselesi yüzünden hapse girecek ve askerliği yanacak. Yani bu senin daha önce yaptığın adiliklere ve ispiyonlara benzemez. Bu sefer farklı. Bir adamın hayatı söz konusu. Eğer o yüzük senin üstünden çıkarsa... Bu senin ilk ödemen!
Gel lan buraya.
Silkeleyin şu herifi!
Gel buraya gel. Ha?
Şikayet edeceğim lan.
Sus lan!
Nereye şikayet edeceksin lan? Nereye?
Nerede?
Ha?
Yüzükler bilirsiniz.